Diş hastanesi ile ilgili durumumuz şu. Diş hastanesinin geçici kabulü yapıldı.
bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası kapsamında basın toplantısı düzenleyen Çorum İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Sinan Zehir, sağlık alanındaki gelişmeleri değerlendirdi. Yeni yapılan diş hastanesine dair açıklamalarda bulunan Zehir, tıbbi cihaz kurulumlarının tamamlanmak üzere olduğunu ve hazırlıkların hızla devam ettiğini söyledi.
Hastanenin içinin tıbbi cihazlarının kurulumu da e, tamamlanmak üzere. Biz e, Sağlık Bakanımızın e, şehrimize geleceği belirtilmişti. Sağlık Bakanlığımızın şehrimize geleceği tarihte hastanemizi açacak şekilde her tür hazırlığımızı tamamlamış durumdayız. Tabii şimdi hastaneler kurulurken bu hastaneler diğer fiziksel mekanlar gibi değil. E, hastanelerin bir sürü özellikli alanları oluyor. E, bu özellikli alanların kendilerine ait testleri ve hazırlanma süreçleri de söz konusu. Hastaneye getirdiğiniz herhangi bir cihazı herhangi bir alana koyup ertesi gün hemen çalıştırmaya başlayamıyorsunuz. O yüzden geçici kabulden bugüne kalan kadar geçen süreçte tüm bu süreçler sağlıklı bir şekilde ve olması gerektiği gibi devam etti. Burada herhangi bir aksaklık yoktur. Biz e, buradaki herhangi hizmette bir kesintiye sebebiyet vermeden, aksaklığa sebebiyet vermeden e, hastanemizi bir cuma günü burada kapatıp pazartesi günü de diğer tarafta açacak şekilde her tür hazırlığımızı yaptık. E, burada herhangi bir aksama söz konusu değildir.